Selam herkese, yeni bir video ile sizlerleyim. Bugün Mila'ya kışlık yaptığım alışverişten bahsedeceğim size. Bu alışveriş böyle bir kerelik bir alışveriş değil. Böyle zamana yayarak yaptığım bir alışveriş. Yani Eylül ayından beri yaptığım bir alışveriş. Artık tamamladığımı düşünüyorum. Herhalde daha fazla bir şey almam. Bu yüzden birazcık geçe kaldı <laughs> kış, kış alışveriş videosu. Şimdi çok uzatmadan başlamak istiyorum. Çok yeni bir şey aldım. Hemen ilk olarak onu göstereyim. Aldım. Aslında ben bu kabanı biraz daha kalın olarak düşünmüştüm. Kalın bir kaban <laughs> olarak düşünmüştüm. Ama maalesef ki kalın değilmiş. Daha çok böyle mevsimlik de diyebilirim aslında. H and M'den aldım bunu. Ama çok güzel böyle. Ee, böyle kışın başında bu montu yakalamıştık. Ee, bunu da yüz liraya almıştık. Fiyatları e, hatırladıklarımı söyleyeyim. Çünkü bayağı olduğu için tam hepsini hatırlamayabilirim. Çoğu da zaten indirimden aldığım ürünler. Bunu da böyle yüz liraya bulmuştuk H and M'de. Hala var mı bilmiyorum. Online'a da bir bakın. Ama hepsi yeni sezon olduğu için muhtemelen bütün kıyafetleri bulabilirsiniz. Biz mağazadan almıştık bunu da. Bu da yine böyle e, mevsimlik bir mont aslında. Yine kalın bir mont değil. Bir tane geçen yıldan bir kalın montu vardı yanım. Zara'dan almıştım. E, o bu sene de oluyor. Çünkü geçen yıl büyük geliyordu. Bu sene böyle biraz boydan kısa. Kolları falan çok hafif. Yani böyle belli belirsiz kısa. Ama yine bir, bir kışı çıkartır gibi düşünüyorum. Ev patikleri olmazsa olmazlar zaten. Bir tane daha aldım. Onlar şu anda ayağındalar. Mini mouse'lu onlar da. Onları geçen yıl da almıştım. Farklı bir modelini. Böyle şunlar var işte. Bunların da içerisi böyle biraz e, yünlü falan güzel. Bu patiklerde genelde şu arka kısmı sıkıyor. Bunlar da H and M bu arada. Öbürü onlar da aynı. Sadece onların arka lastik kısmı daha sıkı, daha sıkıyor ayağını. Aslında geçen yıldan onları almıştım ve arka tarafın bir tık sıktığını görmüş. Ya sıkmak değil de böyle bir tık daha dar. Bunlarda o sorun yok. Zaten ikisini de büyük numara aldım. Bunları da öbürünü de seneye kışta giyebilmesi için. Panduf zaten önden biraz büyük geliyor ama çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yine bir H and M. <laughs> Bunları Rıza çok beğenmişti. Öyle almıştık. Ben çok beğenmemiştim alırken. Bunu da elli liraya bulup da almıştık. Çok iyi hatırlıyorum. Yine mağazasından. Ama iyi ki almışız diyorum. Çünkü o kadar yumuş yumuş bir şey ki bakın içerisi böyle yumuş. Dışı da yumuş yumuş böyle. Ee, kışın soğuklarda falan, soğuk günlerde güzel giyilebilecek bir kazak. Bir de dışarıya falan çıktığınızda montun altına giyilebilecek kazak. Yine H and M. Bu da böyle biraz büyük bir e, pantolon. O kadar büyük geleceğini tahmin etmemiştim ama yine giydiriyorum. Çünkü belinde ipleri var. Beli ayarlanabiliyor. Bunu doksan sekiz santim almışım. O yüzden biraz büyük sanırım. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. altmış ya da yetmiş olabilir. Şöyle arkasında bir tane cebi var. Kahverengi puantiyeli. Bunu da böyle bir tık aslında kalın olsun diye almıştım. Kışlık, hani dışarıya çıkarken falan giydiririm diye. İçi şöyle. Ben dışarıya çıkarken giydirilir mi? Giydirilir ama yine bir altına kilotlu çorap kış soğuklarda. Bu da Zara. Zara'nın geçen indiriminden almıştım. Kasım, geçen indirim dedim, Kasım indiriminden aldığım birkaç parça var. Bu da Zara'nın. Zara'nın taytlarını ben çok beğeniyorum. Bunu da elli T L'ye düştüğü için almıştım ama bu çok ince geldi.
Şu ayak kısmı falan. Yani bayağı bir ince. Bu kışın giydirilebilecek bir tayt değil. Bunu da doksan sekiz santim almışım. iki üç yaş. Bebeğim burada durur musun? Teşekkür ederim. Bu da Defacto tight. Bu da yine ince. Şöyle paçaları. Zara'dan farklı bir tight almıştım. Daha e, sezonun çok başında, onu da göstereceğim. Hala var Zara'da o. Ondan alabilirsiniz. Bu da doksan sekiz santimmiş. Bu da iki üç yaş. Yani genel olarak bu sene bile iki üç yaş alıyorum. Hafif büyük geliyor ama e, seneye de giymesini istiyorum. Çünkü çok çabuk büyüyorlar. Ve ben geçen sene her şeyi böyle cuk üzerine göre almıştım Mila'nın. Şu anda bu sene hiçbirini tabii ki giydiremiyorum. Sadece böyle yaza doğru olan aldıklarımı biraz büyük almıştım. Hani kışa da giydiririm kafasında. İlk öyle yapmıştım. Onlardan bazılarını yani sadece giydirebiliyorum. Bu da Zara. Bu da on sekiz yirmi dört ay almışım. Bunu indirimden aldım. <laughs> Bedenleri, bedeni olmadığı için. Üst olduğu için hani çok sıkıntı olmaz diye düşündüm. Genel olarak altlar bile kısa geliyor çünkü. Bunun da fiyatı elli T L'ydi diye hatırlıyorum. Zara'da böyle fiyatlar bulmak şu an hele imkansız zaten de. Gelen sonra o Kasım indiriminden sonraki gelen zamdan sonra bayağı imkansız yani. Bu da bir Gap eşofman altı. Gap'i çok seviyorum. Çok kaliteli buluyorum ve gerçekten çok kaliteli. Bakın içi böyle e, pamuklu, yünlü. Gayet kalın bir eşofman altı. Fiyatı yüz altmışa aldım ben. Aynen yüz altmıştı. Kesinlikle parasını sonuna kadar hak eden bir eşofman. Hep zaten Mila'nın üzerinde çok sık giydiriyorum. Taş gibi hiçbir şey olmuyor. Ama şu anda fiyatı üç yüz liraya çıkmış arkadaşlar. Belki bir indirim olur mu bilmiyorum. Bu da Waikiki. Ee, bunu da böyle işte senenin kışın başında Ekim gibi falan almışım. Ekim gibi almıştım senenin başında. Çok tatlı bir rengi var böyle mor, lila. Lila aynen. Lila rengi. Paçaları da böyle. Biraz Zara'nın taytlarına benzetmiştim. Şurada da bir mini mouse'u var. İki tane cepleri var. Çok tatlı bir model. Bunu da kırk dokuz doksana almıştım Waikiki'den. Ve pazardan aldığım bir şey. Her videosunu zaten paylaşmıştım. İzleyenler vardır muhakkak aranızda. Yoksa da e, ya videonun sonuna eklerim ya da buralara bir yerlere ekleyeyim ben onu. Bakarsınız. Arkadaşlar pazardan aldığım şeyler o kadar kaliteli çıktı ki gerçekten Zara gibi yani. Biz Zara bir de Gap'in ürünlerini çok çok beğeniyorum. En çok beğendiğim. Gerçekten onlar gibi çıktı. Yıkıyorum yıkıyorum. Bir sürü şey döküyor Mila üzerine. Küçük çocuklar yani bir sürü şey döküyorlar üzerlerine. Pisleniyor falan sürekli, ne bir leke kalıyor, ne bir şey kalıyor, ne bir eskime, ne bir küçülme. Hiçbir şey olmuyor. Bu Waikiki'nin ürünlerinde ben biraz yaşıyorum bunu, işte tülermeler, e, şey yapmalar, küçülmeler falan. Bunun markası neymiş bakalım.
Bille diye bir marka. Bu bir buçuk iki yaş bedeni ama Mila'ya küçük geliyor. Bir de bunların böyle pembe rengi vardı orada, bu erkek için. <laughs> Ama o kadar güzeldi ki bakın evde giydiririm diye aldım. Polarlı eşofman altları bulamıyorum ben. Varsa aldığınız ve polarlı eşofman altları kalitesi çok iyi ve uygun fiyatlı dediğiniz markalar bırakın lütfen bana yorumlara, bakarım. Küçük geliyor ama dediğim gibi evde giydiriyorum. Bir de bunun pembeleri vardı işte pazarda. Bunu otuz liraya falan aldım. Çok uygun <laughs> aldım. O yüzden kaçırmak istemedim evde giydiririm diye. Pembelerini, pembeleri çok tatlıydı ama çok küçük. Böyle aylık şeyler vardı. Tekrar gitmek istiyorum inşallah oraya. Çünkü çok güzel ürünler aldım ve çok kaliteli. Bu da Zara. <laughs>
Aslan.
Bebeğim ne yaptı? Mila hapşı mı yaptı?
Aslan. Bir
Mila kameraya hapşırdı. Bu da Zara. Bunu da çok böyle e, daha Eylül gibi falan almıştım.
Mi ne
doksan dokuz nokta doksana almıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Bu da iki üç yaş. Ters tutuyormuşum yalnız. Siyahlar dolapta giydiriyorum. Yine böyle içerisi e, hafif böyle tüylü gibi. Bu da iki üç yaş. Hafif bol geliyor ama zaten ben böyle sweat, böyle sweatshirtlerin bol olmasını, sıvaş durmasını seviyorum. Bir de size bir ayakkabılar göstereceğim. Şunlar, bunları indirimdeyken paylaştım ben Instagram'dan sürekli. Arkadaşlar seksen liraya falan düşmüştü indirimde ve ben iki tane aldım. İlk bir tane aldım denemek için. Böyle ışıklı bu arada bunlar. Bir tane modelini aldım denemek için, siyah rengini ve çok beğendik. Böyle Converse gibi değil mi? Yani Converse'lerin şu anda fiyatları alıp başını gitmişken <laughs> gerçekten böyle Converse modelli bir ürün. Ben bunları büyük aldım. yirmi üç numara almışım. Şu an Mila yirmi bir numara giyiyor. Yaza giymesi için aldım. Siyahları da getirdim Mila. Getir bebeğim. Sadece kalıpları bir tık küçük gibi. Biraz küçük gibi. Siyahlar da böyle. Mila çok seviyor bunları böyle ışıklı oldukları için. Siyahından çok memnun kaldığımız için böyle tabanı falan da gayet bence iyi. Yani sertliği falan. Esnek de zaten böyle. Rahat ediyor. Yani bunları sürekli giydi zaten. İyice şu anda çok soğuk olduğu için bot giydiriyorum dışarıya çıkarken. Ama A V M falan kapalı yerlere gideceksek yine bunları giymek istiyor. Çok seviyor. Ayakkabıların her rengi var. Bu arada bağcıklısı da var ama küçük çocuklar için bağcık biraz zor olduğu için ben cırt cırtlı tercih ettim. Bağcıklı da tercih edebilirsiniz. Bir tane mor rengi var. Çok güzel. Onu da alabilirim. Şu anda da fiyatı seksen liralarda değil ama yine yüz lira falan sanırım. Yani fiyatına göre gerçekten bu kadar fiyat performans ürünü olabilir. Çok çok memnun kaldım. Ben size bırakırım aşağıya satıcıyı, bir bakarsınız. Erkekler için de var tabii ki bu arada. beş renk falan vardır. Şimdi az önce size bahsettiğim Zara'dan aldığım, beğendiğim tayt bu da. Bunu da böyle çok başında almıştım. Kumaşı nasıl denilir buna? Hangi kumaş denilir bilmiyorum ama böyle fitilli bir kumaş gibi ama esnek bir kumaş.
Bakın bayağı bir esnek bir kumaş. Ben bunu çok beğendim. Çok da severek giydiriyorum sürekli Mila'ya. Gayet güzel. Yine pazardan aldığım bir ürün. Bu arada <laughs> hangi pazar? Ee, Salı pazarı arkadaşlar. Levent'te salı pazarından aldım ben bu ürünleri. Hepsi mi güzel çıkar? Hepsi çok güzel çıktı. Bunun da fiyatı elli T L'ydi. Bazılarının fiyatlarını atlıyorum galiba. Ee, bunun da fiyatını elli T L'ye aldım ama asla yani mağazada bulamayacağınız bir fiyat. Şu an inşallah zam gelmemiştir. Yine gidip böyle seneye için falan almak istiyorum oradan biraz böyle büyük büyük. Bunun da içi böyle. Güzel yani, gayet kalınlığı falan da. Çok kalın değil, ince de değil. Gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Bunu da on beş ya da yirmi liraya almıştım böyle bir eşofman altı. Güzel, hani içi falan öyle kalın değil, yumuş yumuş falan da değil ama fiyatına göre iyiydi yani, pazardan almıştım. Yine pazardan aldığım bir şey.
Big Bobby.
Çok beğenerek aldığım. Bunlar biraz büyük bu arada. Bunlar dört yaş çünkü yoktu yaşları. Yani dört yaştan başlıyordu. Ama salaş olarak giydiriyorum. Çok da aman aman bol da gelmedi. İyi yani gayet. Ve Gap. <laughs> Bunu dolaptan direkt çıkartıp aldığım için bunu da böyle senenin başlarında indirimde yakalayıp da almıştım. Ama indirimli fiyatı bile iki yüz otuz T L'ydi. Ee, şu andaki fiyatı da dört yüz olmuş. Geçenlerde karşıma çıktı, baktım. İndirimi vardı hatta Gap'in. O ara baktım. Ama şu an bunun fiyatı dört yüz olmuş. O yüzden hiç eklemeyeyim bile aşağıya. Bakmak isterseniz yine Gap'e bakarsınız. O kadar da fazla tabii ki. Yani yüz lirada bir kıyafete vermek tabii ki çok fazla çocuklara. Çünkü çok çabuk büyüyorlar. Bir tane sadece benim <laughs> sadece benim Gap'e olan büyük sevdam <laughs> yüzünden ara ara böyle alıyorum Mila'ya. Bunlar da H and M tulumlar. Ben böyle hala seviyorum Mila'ya tulum giydirmeyi ama bunlar böyle çok ince tulumlar. İşte yaza doğru biraz büyük aldım zaten. İndirimdeyken almıştım. E, iki tanesi yüz altmış lira falandı sanırım. İkili çünkü bu. Bir de şöyle var. Leoparlı. Bunlar böyle, ee, ilkbahar, işte böyle yaza doğru olan mevsimde giydirip hani yatırmalık tam. Ev içinde de giydirebilirsiniz.
Mama ona, mama ona, mama ona.
Bunu çok severek aldım. Defacto bu. Elbiseyi Defacto'dan aldım. Çok severek giydiriyorum. Çok tatlı böyle kolları. Bu arada kaç, ne kadardı? yetmiş seksen lira falandı bu, bu elbisede. Böyle kot elbise. Böyle bir hırkası var. Bu da pazardan aldığım ürünlerden. Tam bir Zara hırka gibi değil mi? Çok beğenmiştim. Bunu da kırk T L'ye almıştım pazardan. Zara'dan böyle bir kot, kot elbise aldım. Yine indirimden yakaladım. Ve bu kot elbiseyi yetmiş ya da seksen liraya almıştım elbise indirimden. Ama ben böyle şey on sekiz yirmi dört ay almışım bunu. Elbiseler bir tık daha kısa dursun istiyorum. Yani dizin altında kalmasın çocuğun. Kötü duruyor. Diz üstünde dursun istiyorum. Ama bunun boyu biraz kısa geldi. Mesela bu da on sekiz yirmi dört. O yüzden biraz küçük alıyorum elbiseleri. Ama bu boyu gayet uzun. Bu kısa geldi. Yani bu sene birkaç ay giydi giyecek.
Ve bu elbise de H and M. Bunu da yine bir tık kalın bir elbise olarak almıştım ama yine bu da ince bir elbise. Bunun fiyatı altmış liraydı. <laughs> O yüzden uyguna buldum diye almıştım. Bu da Zara. Böyle hardal rengi. Şöyle bir elbise. Evet, Mila'nın kışlık alışverişinin de sonuna geldik. Bu kadardı. Ben de kışlık aldığım alışverişleri böyle şimdi toparlamaya çalışıyorum. Birkaç eksiğim daha var. Onları da aldıktan sonra size denemeli bir alışveriş videosu çekmek istiyorum aslında. Bakalım, umarım denemeli bir alışveriş videosu gelir. Denemeli gelmezse artık böyle göstermeli olarak çekerim size de. Alışverişimin hepsi yeni sezon olduğu için ister online'dan bakıp ister de mağazalardan bakıp da bulabilirsiniz bu modelleri. Bu videonun da sonuna geldik artık. Sizleri seviyorum. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Tüm yorumları elimden geldiğince cevaplıyorum. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.